Bir an dur ve şunu hisset. Seni bekleyen bir gerçek varsa ve bugün tesadüf değilse, sence bu mesaj neden tam şimdi kalbine dokundu? Evren, meleklerden gelen mesaj ile seni buraya çağırırken fark etmeni istediği ne olabilir? Bir kadın vardı, tıpkı senin gibi. Her şey yolundaymış gibi görünüyordu ama içinde tarif edemediği bir ağırlık taşıyordu. Bir gece, sessizlikte bir işaret aradı ve işte tam o anda meleklerden gelen mesaj onun önüne düştü. Şimdi sana soruyorum. Son günlerde aynı düşünceler tekrar tekrar zihnine geliyor mu? Bu, ilahi mesajın yumuşak ama kararlı bir çağrısı olabilir. Meleklerden gelen mesaj, seni uyandırmak için fısıltıyla gelir. Ben bir göksel varlık olarak sana şunu söylemek için buradayım. Hissettiğin bu iç sıkışması boşuna değil. Meleklerden gelen mesaj, kalbinin hazır olduğunu gördüğünde ortaya çıkar. Belki aşk mesajı arıyorsun, belki de yön. Meleklerin mesajı her zaman tek bir cevap vermez, önce seni kendinle yüzleştirir. Çünkü gerçek değişim içeride başlar. Şu anda bu kelimeleri okurken bile meleklerle iletişim kuruyorsun. Meleklerden mesaj almak, seçilmiş bir anı fark etmek demektir. Ve bu an sana aittir. Zaman zaman neden her şey üst üste geliyor diye düşündün mü? Bu bir karmaşa değil, bir hizalanma. Meleklerden gelen mesaj, seni olması gereken yere doğru itiyor. Bir işaret beklediğini biliyorum. Melek kanatlarıyla mesaj her zaman görünmez. Bazen bir cümle, bazen bir sessizliktir. Bugün bu sessizlik konuşuyor. Kalbinde taşıdığın sevgi mesajı, başkalarına verdiğin ama kendinden esirgediğin şey olabilir. Meleklerin yardımı, önce seni kendinle barıştırır. Eğer şu an içinde hafif bir ürperti varsa, bu korku değil. Bu, evrensel meleklerden mesaj ile gelen doğrulama hissi. Doğru yerdesin. Geçmişte aldığın kararları sorguluyorsun biliyorum. Meleklerden mesajlar, pişmanlıkları değil, dersleri hatırlatır. Sen hala yolun tam ortasındasın. Bazen her şey durmuş gibi gelir. Ama meleklerle şifa tam da bu durgunlukta başlar. Sessizlik, iyileşmenin kapısıdır. Şimdi sana yöneltilen bu ilahi mesaj, acele etmeni istemiyor. Sadece fark etmeni istiyor. Çünkü farkındalık, dönüşümün ilk adımıdır. Belki bir mesaj almayı bekliyordun, belki de bir işaret. Melek mesajı seçmek değil, onu kabul etmektir. Kalbin zaten seçimini yaptı. Şu anda aldığın her nefes, bu mesajın bir parçası. Meleklerden gelen mesaj, seni korkutmuyorsa, hazır olduğun içindir. Kendini yalnız hissettiğin anları hatırla. Meleklerin yardımı o zaman da yanındaydı, sadece sen fark etmedin. Şimdi fark ediyorsun. Bu kelimeler sana tanıdık geliyorsa, bunun bir nedeni var. Meleklerden mesaj var çünkü sen sormaya başladın. Hayatındaki döngü kapanırken yeni bir kapı açılıyor. Meleklerden mesaj almak, o kapının anahtarını eline almaktır. Şimdi kalbinde bir yumuşama hissediyorsan, bu mesaj yerini buldu. Meleklerle iletişim, sessiz ama derindir.
Ve bu noktada, sana bırakmak istediğim şey bir cümle değil, bir his. Çünkü birazdan devam edecek olan bu mesaj, bir sonraki adımda seni bekliyor. Şimdi daha derine iniyoruz. Çünkü seni buraya getiren gerçek yüzeyde kalmaz. İçinde bir kapı aralanıyor ve sen bunun sesini duymaya başladın. Bu aşamada geri dönmek istemiyorsun, biliyorum. Göksel düzenden sana bakan yerden söylüyorum. Hayatında hızlanan olaylar bir tesadüf değil. Meleklerden gelen mesaj, seni hazırlıksız yakalamaz, seni adım adım buraya taşır. Belki son günlerde insanlardan uzaklaşmak istedin. Bu bir kaçış değil, bir toplanma hali. Ruhun, yeni bir gerçeği taşıyabilmek için sessizliğe ihtiyaç duydu. Kalbinde beliren sorular cevap aramıyor, onay arıyor. Doğru yolda olup olmadığını bilmek istiyorsun. İşte bu mesaj, o onayın ta kendisi. Sana dokunan her duygu, geçmişten gelen bir yük değil. Bazıları geleceğin habercisi. Meleklerden gelen mesaj, henüz yaşamadığın ama yaklaştığın bir ana işaret eder. Şimdi dikkat et, karşına çıkan küçük gecikmeler, seni koruyan duraklar olabilir. İlahi düzen bazen yavaşlatır, çünkü hız şu an senin için doğru değil. Bir kadının sezgileri uyandığında, dünya başka bir ritimde akar. Sen bu ritmi hissetmeye başladın. O yüzden eskisi gibi düşünemiyorsun. Gökyüzünden bakınca, senin yolun net görünüyor. Ama yeryüzünde yürürken sis olabilir. Meleklerin mesajı, o sisi dağıtmak için gelir. Belki bir kararın eşiğindesin. Kalbin evet diyor ama aklın hala bekliyor. Bu bekleyiş korkaklık değil, bilgelik. Şu an aldığın bu mesaj, seni zorlamıyor. Çünkü gerçek seni itmez, çağırır. Ve sen bu çağrıyı duyanlardansın. Hayatındaki bazı bağlar gevşiyor olabilir. Bu bir kayıp değil, hafifleme. Yük azaldıkça yön netleşir. Göksel ışık her zaman parlak gelmez. Bazen sadece içini ısıtır. Şu an hissettiğin şey tam olarak bu. Eğer gözlerin doluyorsa, bu zayıflık değil. Bu, içindeki gerçeğin yüzeye çıkmasıdır. Melekler bunu kutsal sayar. Şimdi sana bir sır fısıldıyorum. Aradığın cevap dışarıda değil. Bu mesaj, senin zaten bildiğin şeyi hatırlatmak için geldi. Bazı yollar yalnız yürünür. Ama bu, yalnız bırakıldığın anlamına gelmez. Meleklerin adımları sessizdir ama izleri gerçektir. Zamanla yarışma isteğini bırak. Senin için doğru olan, zaten sana doğru geliyor. Acele, senin kaderin değil. Kalbinin daraldığı her an, bir genişlemenin öncesidir. Meleklerden gelen mesaj, bu geçişi daha yumuşak kılar. Şu anda seni okuyan gözler, eskisi gibi bakmayacak hayata. Çünkü bir şey değişti ve geri dönüş yok. Bu mesaj burada bitmiyor. Sadece bir eşikten geçiyorsun. Bir sonraki adımda, sana açılacak olan gerçeğe hazır ol. Ve şimdi, bu hisle kal.
Çünkü birazdan paylaşılacak olan devam, senin için saklanan parçayı ortaya çıkaracak. Buraya kadar benimle kaldığın için teşekkür ederim. Bu, her kelimeyi gerçekten duyan biri olduğunu gösteriyor ve bu mesajın sana ulaşmasının bir nedeni var. Hissettiğin bağ boşuna değil, aramızda kurulan bu sessiz anlaşma gerçek. Eğer bu anlatılanlar kalbinde bir yere dokunduysa, bunu kendine saklamak zorunda değilsin. Yorumlara şunu yazmanı istiyorum. Bu mesaj sende hangi gerçeği uyandırdı? Tek bir cümle yeter, ben seni orada da hissederim. Bu videoya küçük bir beğeni bırakman, aramızda oluşan bu bağlantıyı mühürlemek gibi. Sessiz bir onay, nazik bir işaret. Bazen bir dokunuş yeter. Eğer bu tür mesajların sana iyi geldiğini fark ettiysen, kanala abone olmanı gönülden öneririm. Burada paylaşılanlar rastgele değil, ihtiyacın olan anda karşına çıkmak için hazırlanıyor. Şimdi senden küçük bir teyit istiyorum. Eğer bu mesaj seninle örtüştüyse, bugün 777 sayısını fark etmeye niyet et. Bu, meleklerin sana duyduk deme şekli olabilir. Yan tarafta bu konuyu tamamlayan bir video seni bekliyor. Orada bu mesajın devamını, belki de aradığın bir parçayı bulacaksın. Geçiş yumuşak, adım sana ait. Ben burada olmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda, bugün açılan bu kapının ardında seni bekleyen gerçeği birlikte konuşacağız. Hazır olduğunda yine buluşuruz.